Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu. Dualarımızı ve taatlerimizi yüce dergahında en güzel şekilde kabul eyle. Kıymetli Ali Naci babamıza rahmet eyle. Rahmetinle, merhametinle muamele. En önemlisi de hayır dualarınızı beklemektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Üzkuru envatekum bil hayır" emretmektedir. Ölülerinizi hayırla yad ediniz. Dünyevi ve uhrevi, maddi ve manevi, özellikle komşuluk ve kul haklarınızı da helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Allah
Er kişi niyetine. Niyet ettim Allah rızası için namaza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata. Uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Lillahi Teala'l Fatiha.
Buradan da çıkış var arkadaşlar. Buradan da çıkış var abi. Buradan da böyle çıkabilirsiniz. Buradan da çıkabilirsiniz.
Elinize dikkat edin. Evet. Kızağın üzerine doğru koyalım.
Tamam. Şöyle boşluğa bırak.
Ellerinize dikkat edin. Bırakalım abi. Arkayı indirelim abi. Arkayı indirelim. Biraz ileri itelim abi.
İndir biraz daha.
İleri itelim abi. Biraz daha, biraz, biraz.
İn biraz daha.
İleri doğru itelim abi. Bekle abi, bekle. Az bir geri çek abi. Abi bir saniye. Az bir geri çek. Arkayı indirin abi. Tamam. Bir müsaade et.
Ele dikkat edin.
Müsaade et.
Elinize dikkat edin.
Biraz daha itelim abi. Tamam, bırakın bana bana.